Böyle patron dostlar başına kamuoyunun yakından tanıdığı Ahmet Yüce yine çalışanlarına yüklü bir ikramiye dağıttı. Bilindiği üzere Skoda'nın Türkiye distribütörü Yüce Auto ya da Türkçe tabiriyle Yüce Oto. Yüce Auto'nun sahibi Ahmet Yüce, tam adı Atilla Ahmet Yüce. Kendisi geçtiğimiz yıllarda da çalışanlarına yüklü ikramiyeler dağıtmıştı. iki bin yirmi dört yılının başında yirmi beş maaş ikramiye dağıtmıştı kişi başına. iki bin yirmi beş yılının başında da yirmi dokuz maaşa çıkarmıştı ikramiye tutarını. iki bin yirmi dörtte yirmi beş, iki bin yirmi beşte ise yirmi dokuz maaş olan ikramiye tutarı iki bin yirmi altı yılı başında açıklanmadı. Kamuoyunda sanırım reklam olmaması adına böyle mütevazi bir davranışa gidilme kararı alınmış. Bu yönde kamu, kamuoyunun bir yönlenmesini istemediğini öğreniyoruz Ahmet Yüce'nin. Kulis bilgileri bu şekilde, ancak geçtiğimiz yıla nazaran bir miktar daha, e, güçlü bir ikramiye ödendiği söyleniyor çalışanlara ve ömür boyunca da bu ikramiyelerin dağıtılacağının garantisini vermiş kendisi. Allah birini bin etsin diyelim.